Gel. Gel buraya gel. Gel tamam gel. Gel bebeğim gel. Gel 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 gel. Gel buraya gel. Gel. Gel hadi burada gel. Hı. Hadi siz de burada yiyin. Al. Al. Gel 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 buraya gel. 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 Hadi gel. Hı. Hadi bakalım. Bebekler. Kaçma. Kaçma kaçma. Gel buraya gelmiyor o traktör. Bebekler gelsin bebekler. Hadi bakalım gel bebeğim. Al bakalım. Al bebeğim sen de burada ye. Gel bebeğim sen de buraya gel. Buraya gel buraya buraya. Buraya gel. Heh. Heh. Hadi bakalım. Heh. Kıtır kıtır yesinler. Gelsin küçüklerim de gelsin. Gelsin. Gelsin bebekler. Gelsin bebekler.